Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam bir müşterimden alacağım var. Alacağım kişi yiyecek ekmeğe muhtaç. Alacağımı zekatıma sayabilir miyim hocam? Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir insan <clears throat> birine ticaret yaptı veya bir iş yaptı veya borç verdi. Şimdi bunlar zekat ibadet olduğu için verilen bu para başlangıçta zekat niyetiyle, yani ibadet niyetiyle verilmedi. Bir ticari bir akit için veya bir borç için verildi. Zekat bir ibadet olduğundan bu para zekata sayılamayacaktır. Çünkü sen başlangıçta bu niyetle vermedin. Ha, şimdi kişi diyor ki ben bunu zekatıma sayabilir miyim? Sayabilir. Nasıl sayacak? Burada en kolay bir yol temlik. Yani onun e, eline vermeli. E, bir, o kişi der ki benim sana bin lira borcum vardı. Beş bin lira borcum vardı. Efendim bir şekilde bir nakit elde eder, getirir. O kişi de der ki benim de beş bin lira zekatım vardı. Bu zekatı al. Veya o kişi der ki benim beş bin lira zekatım var beyefendi. Ben sana bu zekatımı vereyim. Ay Allah razı olsun. Ya benim de sana beş bin lira borcum vardı. Onu tekrar bu şekilde temlik ve temellük, bu şekilde bir yol ile bu işin çözümü e, olur ve güzel de olur. Efendim e, çifte sevap kazanmış, hem de adamı borçtan kurtarmış. O kişi de zekatını vermiş olur.
Evet, Allah razı olsun hocam.